Leon suyla dolan bodrumda mahsur kalmış ve Mike da onunla berabermiş.
O zaman çıkarın beni buradan da gidip onları kurtaralım.
Kapı sıkışmış gibi görünüyor.
Penny haklı. Ben de kıpırdatamıyorum. Ama baltayı kullanarak açabiliriz.
Hayır, hayır olmaz.
Hı?
Beni merak etmeyin. Gidip Mike'ı kurtarın. Halk her zaman önceliklidir.
Bundan eminseniz efendim, hadi gidelim o zaman.
Çabuk olun.
Umarım Mike iyidir. Birlikte bir düet yapacaktık.
Merak etme Elvis. Eminim her zamanki kadar iyi söyleyecektir. Beni izleyin. Pekala, Mike içeride öyle değil mi? Tamam Mike. Senden geri çekilmeni istiyorum. Çünkü birazdan kapıyı baltayla kırıp açacağım, tamam mı?
Anladım Sam. Hadi kovaya gir Leon. Böylece sudan ıslanmazsın.
Önce suyu kapatman gerekmez mi?
Peki pompayı hazırlayayım mı?
Hepsini sırayla yapacağız. Burada yapmamız gereken ilk şey Mike'ın güvende olmasını sağlamak. Mike, kapıdan yeterince uzaklaştın mı bakalım?
Evet Sam.
Elimi tut Mike.
Bravo, harikasın Sam.
Leon kurtuldu.
Gerçekten çok sakindin Sam.
Ve her şeyi sırasıyla yaptın.
Keşke ben de öyle yapsaydım. Her şey bu kadar karışmazdı o zaman.
Merak etme, en azından iyisin.
Evet. Teşekkür ederim itfaiyeci Sam.
Hadi Mike. Hadi gidip düetimizi çalışalım.
Bir dakika bekle Elvis. Her şeyin bir sırası var, hatırladın mı?
Evet. Gidip ana vanadan suyu kapatacağım.
Elvis, bu suyu dışarı pompalamam için bana yardımcı olabilir misin?
Ve ben de gidip küçük çocuğumun stili dolaptan çıkaracağım.
<laughs>
Ardından Elvis ve Mike'ın büyük düetleri için rıhtımda buluşabiliriz.
Aa, çok güzel, harika. Güzel, evet. Bayıldım. Harika. Ay çok güzel.
Şapur şupur duşlar alınır.
Foşur foşur her yer yıkanır. Şapur şupur işimiz budur.
Şapur şupur işimiz budur. Çekilin geliyoruz foşur foşur.
Çekilin geliyoruz foşur foşur.
Babam kurtuldu, yaşasın.
Aa, teşekkür ederim Sam.
Sağ ol Sam. Aşağı inmeden önce şu anteni yerine takma işini bitirebilir miyim acaba?
Bırakın da geçeyim. Memura biraz yer açın lütfen. Norman Price. <laughs> Tahmin etmiştim.
Merhaba itfaiye memuru Steele.
Lütfen oğluma yardım edin.
Sizce onu oradan kurtarabilecek misiniz?
Geri çekilin biraz. Bana biraz yer açın lütfen. Bu bana bir seferinde kafasını çiftlik kapısına sıkıştıran çocuğu hatırlattı. Tabii onun kafası daha çok böyle sıkışmıştı. U, A, U, E, U, olamaz. Hayır, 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 hayır. Yardım edin. Sıkıştım sanırım. Evet, çıkarın beni. Oh, ah, ah, yavaş. Hayır, dokunma. Ne yapıyorsun?
Kulakları yüzünden gördünüz mü? Benimkilerden bile daha büyük.
Oh, ama bu saçmalık. Gerçekten yardıma ihtiyacımız var.
It's been a bad, bad day from the moment I awoke. I lost my hat, tripped over my cat, and then my leg got broke.
Ne? İtfaiye memuru Steele de kafasını parmaklıkların arasına sıkıştırmış ama Sam'le Penny henüz dönmediler. Burada sadece ben varım ve hiçbir şey yapamam. Yoksa yapabilir miyim? Başı dertte olan insanlar var. Bir şeyler yapmak zorundayım.
Nina, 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 Nina.
Ah bakın.
Aa, bu Elvis.
Cridlington mı?
Görev için buradayım ve harekete geçmeye hazırım.
Oh, en sonunda.
Endişelenmeyin. Birazdan sizi oradan çıkaracağım. Trevor, bana büyük penseyi getirir misin? Venüs'ün arka tarafında.
Tamam Elvis.
Önce kadınlar ve çocuklar.
Oh, benim küçük bebeğim. Oradan kurtuldu.
Şimdi de beni annemden kurtarmanı istiyorum Elvis.
Ah evet, harika. İşte bu kadar, evet. Bu olay ikimizin arasında kalsın, olur mu Cridlington?
Anlaşıldı itfaiye memuru Steele.
Hayır.
Ha, demek bunu yapamıyorsun. Çünkü korkuyorsun.
Nedeni fişeği ateşleyemeyeceğimden korkmam falan değil Norman. Yalnızca bunu yapmak istemiyorum. Beceriksiz olduğumu düşünmen umurumda değil, anladın mı?
İmdat!
Aa, duydun mu? Biri bağırıyor.
İmdat! İmdat! Burada kaldım.
Ses uçurumun oradan geliyor. Hadi.
İmdat! İmdat! Yukarıdayım.
Aa, Bu Penny.
Ah, iyi ki buradasınız çocuklar. Burada kaldım.
Birimizin koşup yardım çağırması gerek.
Bir dakika. Sen elinde ne tutuyorsun Mandy?
Oh, bu bir fişek.
Ne? O oyun oynanacak bir şey değildir.
Az önce bulduk. Ve şimdi de itfaiyeci Sam'e vermeye gidecektik.
Aferin sana ama şu anda o fişeğe ihtiyacım var. Mandy, onu yukarı bana doğru fırlatır mısın?
Ben mi? Ah, tamam.
Harika atıştı Mandy.
Vay canına.
Vay canına.
Buna gerçekten inanamıyorum. Nerede? Nerede bu fişek? Fişek? Aa, uçurumun oradan geldi. İtfaiyeci Sam'i arasam iyi olacak.
Oh, uçurumdan bir yardım fişeği fırlatılmış. Tom bir yardım fişeği görmüşsem uçurumda birinin başı dertte. Tom helikopteriyle sizi orada karşılayacak.
Nihayet işte Tom geldi.
İtfaiyeci Sam geliyor.
Penny burada. Uçurumda mahsur kaldı. Ona yardım etmemiz gerek.
Merak etme Mandy, onu kurtaracağız. Tom, ikili kemerleri indirmeye başla.
Anlaşıldı Sam. Hemen oraya geliyorum. Yani indiriyorum.
Tamam Tom, yukarı kaldırabilirsin. Yavaş ol lütfen.
Yaşasın!
<laughs> Yaşasın.
Evet. Pontypandy'nin barbekü şampiyonu kim?
Oo, buna karar vermek o kadar zor ki.
Ben hala çok açım. Belki birazcık daha yesem iyi olur. Böylece hangisinin daha lezzetli olduğuna karar verebilirim.
Biz de yemek istiyoruz. Gerçekten çok acıktık.
Ah, merak etmeyin Bronwyn. Trevor sosislerini pişirene kadar size çoktan kral karidesleri pişiririm ben.
Bunu göreceğiz bakalım.
Şimdi gazı biraz daha açıyorum. Böylece daha hızlı pişirebilirim.
Vay canına, bu çok akıllıca bir şey.
Akıllıca falan değil. Tek yapman gereken barbeküye biraz daha kömür eklemek. Böylece ben daha hızlı pişirebilirim.
Benim için hiç sorun değil. Ben de gaz açabilirim. Hem de en yükseğe.
Ben de bütün kömürü tek seferde boşaltıyorum. O zaman sana pişirmeyi göstereceğim. Pontypandy'nin barbekü şampiyonunun kim olduğunu birazdan göreceksin.
Aa, dostum sanırım barbeküye gereğinden fazla kömür atmışsın.
Oo, olamaz.
Oo, hemen geri çekil Norman.
Oo, itfaiyeci Sam'i arasak iyi olacak.
Oh, Trevor Evans'ın barbeküsü bir ağacın alev almasına neden olmuş. Piknik alanında bir barbekü kazası yaşanmış. Umarım hepiniz bu sabahki dersi dikkatle dinlemişsinizdir.
Pekala Elvis. Görünüşe göre o sosisleri düşündüğünden erken yiyebileceksin.
Umarım hala sosis kalmıştır.
Bu yangını söndürmek için iki hortum kullanmamız gerek Penny.
Tamam Sam.
Pekala Elvis. Hadi su vanasını aç.
Ne? Sam, bak şurada o mutfak tüplerinden var ve her an patlayabilir.
İyi ki fark ettin Elvis. Biz yangını kontrol altına alırken sen de herkesi buradan uzak tutmaya çalış.
Anlaşıldı Sam. Herkes geri çekilsin lütfen.
Penny, ben yangının kalanını hallederken sen de gazlı barbeküyü soğutmak için üzerine su sıkmaya başla.
Merak etme Sam, ben hallederim.
İşte yangın söndü.
Oo, ne kadar güzel değil mi? Ve bıraktığı şu koca deliğe bir bakar mısın?
Peki çürük bitkileri çapalayacak mısın baba? Çünkü Sam demişti ki...
Şimdi olmaz Mandy, çok meşgulüm. Çiçek ve sebze gösterisinin başlama vakti geldi artık.
Oh, şuna bir bakın. Oh, buna oy verecek misiniz?
Üzgünüm muhteşem domates ama artık birincilik ödülünü kazanabileceğini sanmıyorum.
Oh, şuna bir bakın.
Herkese tünaydın millet. Pekala.
Benim domates bitkim nerede Elvis?
Onu ben onu kurumaması için gölgelik bir yere koydum efendim.
Oo, iyi düşünmüşsün Cridlington.
Herkese merhaba. Tereotuyla hardalı nereye koyuyoruz Mike?
Buraya koy lütfen Bronwyn.
Acaba Sam seçmeleri ne zaman yapacak?
Az önce itfaiye merkezindeki hortumları sarıyordu ama birazdan burada o olacaktır.
<clears throat> Pekala, herkes toplansın. <clears throat> Çiçek ve sebze gösterisine hepinize hoş geldiniz diyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Bugünü hazırlamak için çok zaman harcadım ve gurur duyarak söylüyorum ki...
Baba! Çürük bitkiler!
Sözümü kesme Mandy. Gururla söylüyorum ki hepsi sıkı çalışmalarımın ve...
Baba! Bak! Yangın çıktı!
Buna inanamıyorum.
Aa, itfaiyeci Sam'i arayalım.
Ah, Flatlarda çürük bitkiler alev mi almış?
Yalnızca sen ve ben varız Sam. Diğerleri çiçek ve sebze gösterisine gitti.
Ve biz de oraya gidiyoruz Penny.
Hepiniz geri çekilin millet. Bu işi profesyonellere bırakın. Sam'le Penny buraya geliyorlar.
İşte geldiler bile. Yaşasın Sam!
Okul otobüsü yolda kaybolmuş. Çocuklar da içinde. Trevor Evans ve Pontypandy çocukları okul gezilerinden hala dönmemişler. Hemen harekete geçin.
Belki de Tam Thomas'a haber vermeliyiz efendim.
Ben de tam bunu söylemek üzereydim Sam.
Jüpiter'den Tam Thomas'a.
Dinlemedeyim Sam.
Eğer helikopterdeysen Tom, Trevor Evans'ın otobüsüne havadan göz atabilir misin?
Anlaşıldı Sam.
Tam Thomas'tan itfaiyeci Sam'e cevap versem.
Seni gayet iyi duyuyorum Tom.
Otobüsün yerini belirledim Sam. Vadi geçidinin biraz yukarısında. Görünüşe göre Trevor yolundan çıkmış ve çamura saplanmış. Aşağıdaki arazi balçıkla kaplı.
Sağ ol Tom. O tarafa gidiyoruz. Umarım herkes otobüsün içindedir Elvis. İnsan burada kolayca kaybolabilir.
Evet. Beni böyle bir günde orada dolaşırken göremezsin Sam. Hele gece asla.
Oh, bu ses şeyden geliyor. Tom'un helikopterinden. Evet buradayım, buradayım. Yardım edin. Ya benim kaybolduğumu fark etmedi bile. Oh, Norman. Garip sesleri çıkaran sen misin?
Sam geldi, bakın, evet.
Evet.
Ben çok acıktım.
Hepiniz iyi misiniz?
Oh Sam, hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Pekala. Hadi otobüsünüzü yeniden yola çevirelim. Trevor nerede?
Yardım çağırmaya gitti. O kadar cesur ki.
Yani otobüsten ayrıldı mı?
Bakalım Trevor'a ulaşabilecek miyim? Telefon çekmiyor. Trevor ormanda kaybolmuş olabilir. Elvis, otobüse bir halat bağlayabilir misin? Ben Tom'u arayacağım.
Anlaşıldı Sam.
Tom, ben Sam. Trevor Evans otobüsten ayrılmış. Onu bulmak için yardımına ihtiyacımız var.
Merak etme Sam, ama benim de yanımda birine ihtiyacım olacak.
Bana güvenebilirsin Tom.
Pekala Sam, hazırız.
Ama şoförümüzün olmaması çok kötü.
Sam geliyor.
Çabuk ol Sam. Balinanın yardıma ihtiyacı var.
Sen devam et Penny. Aşağı insen daha iyi olacak. Yolu göster Mandy.
Umarım balinanın durumu iyidir.
Peki ama onun köpek balığı olmadığına emin misiniz?
Evet. O bir balina ve balinalar çok nazik hayvanlardır Norman.
Sam, balinayı nasıl denize geri döndürmeyi planlıyorsun? Denizin yükselmesine daha saatler var.
Oh, buldum. Yuvarlayarak götürelim.
Bunun için çok ağır Norman.
Ayrıca yaralanabilirdi. Ama iyi olacak değil mi Sam?
Seni hiç hayal kırıklığına uğrattı mı Mandy?
Hayır.
Neptün'ü kullanmamız gerekecek Penny.
Tamam Sam.
Alo Tom.
Pekala. Büyük bir yangını söndürüyormuş gibi poz verin. Hem de oldukça büyük bir yangın.
Oh, bunun gibi mi?
Peki pozunuza biraz gerçekçilik katabilir misiniz?
Yangından kaçın! Herkes kaçsın!
İşte böyle. Şimdi de itfaiyeci baltasını kullanmaya ne dersiniz?
Eğer istersen demirden aşağı da kayabilirim.
Mükemmel, harika bir fikir doğrusu.
Harika mı? <clears throat>
Merak etme. Çok yakında ait olduğun yere döneceksin.
Artık zamanı geldi Mandy. Tamam. Kemeri yükseltebilirsin.
Güle güle küçük balina.
Teşekkür ederim Tom.
Sence balina iyi olacak mı sen?
Artık ait olduğu yere, denize döndü Mandy.